Selamun aleyküm. Değerler ve Gençlik ünitesinden temel değerleri anlatarak dersimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz dört erdem. Bu erdemler ana erdemlerdir. Yani diğer tüm erdemler bu ana erdemin etrafında gruplaşırlar. Biliyorsunuz erdemler evrenseldir. Bütün ahlak anlayışlarında erdemler temel kabul edilirler. Peki ne bu erdemlerimiz? Adalet, hikmet, iffet ve cesaret. Cesaret, şecaat olarak da geçer. Önce adaleti bir göz atalım. Adalet, dengeli olmak ve aşırılıktan uzaklaşıp her şeye hakkını vermek anlamlarını içerir. Terimsel olarak hak ve hukuku gözetmek, ölçülü ve dengeli olmak demektir. Adalet hak kavramıyla da alakalı olup, hak edene hak ettiğinin verilmesi ya da haksızlık yapılmaması anlamlarına da gelir. Sevgili öğrenciler, sizin de bildiğiniz gibi adalet mutlak eşitlik değildir. Adaletle eşitlik arasında oldukça farklar vardır. Adalet, verilen ile hak edilen arasındaki dengeyi ifade eder. Eşitlikte herkese tıpatıp aynı muamelede bulunulurken, adalette herkese ihtiyacına ve kendi durumuna göre muamele edilir. Bu sebeple eşitlik demek adalet demek olamaz. Adalet de yine aynı şekilde eşitlik demek değildir. Bir resmimiz var, ikiye ayırdığımız. Birinci kısmında kendilerine aynı boyutta, aynı özellikte bisikletler vererek eşit davranış özelliği gösterilmiş. Lakin bisiklet sürücülerinin eşit özelliklere sahip olmadığını görüyoruz. Onların fiziksel özellikleri ihtiyaçlarına göre ayarlanmış bisikletler ise ikinci resimde verildiğini görüyorsunuz. İşte bu iki resim bize neyi anlatıyor? Birinci resimde eşit bir davranış gösterilmiş, aynı özellikte bisikletler verilmiş de olsa adalet sağlanmamış ve rahatlıkla kullanacakları boyutta bir eylem olmadığını görüyoruz ki engelli biri de var resimde. Diğerinde ise ihtiyaçlarına göre ayarlanan bisikletler ancak adaleti sağlamış oluyor. Evet. O zaman ne diyoruz?
Haklar meziyet ve başarı ile, görevler ehliyet ve yetenek ile orantılı olması gerekir. Eğer adaleti istiyorsak. Mesela bir mühendis emrinde çalışan işçilerle aynı ücreti hak etmez. Bu adil olmaz. Ee, Kanuni Sultan Süleyman döneminde anlatılır. Mimar Sinan bir e, işçisine daha fazla ücret ödüyor. Ve bu diğer işçiler tarafından şikayet konusu oluyor. Kanuni Mimar Sinan'ı çağırıyor. E, bire mimar diyor, sen niye falana daha fazla ücret ödüyorsun, diğer işçilere daha az diye sorduğunda Mimar Sinan, sultanım bir gelir misiniz, bizzat görmenizi istiyorum diyor ve inşaat alanına kendisini davet ediyor. Kanuni e, icabet ettiğinde de diyor ki işte diyor sultanım şu ustaya diyor ben daha fazla ücret ödüyorum ve sallamış olduğu o çekici tek tek sayıyor. Yapmış olduğu, oymuş olduğu taşın e, özelliğini gösteriyor ve sonra diğer işçileri de göstererek onların da salladığı çekici tek tek sayıyor ve diyor ki sultanım eğer bu çalışmaya diğerlerinin çalışması kadar ücret versem ben adaleti sağlamamış olurum. Zira Allah da bundan dolayı bana hesap sorar der ve Kanuni bu durumdan çok memnun olur ve kendisini ödüllendirir. Hülasa ne zaman olursa olsun haklar demek ki meziyet ve başarıyla, yine görevlerde ehliyet ve yetenekle ödüllendirilmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala Nisa suresinin elli sekizinci ayeti kerimesinde gençler şöyle buyurur. Şüphesiz Allah size emanetleri ehline teslim etmenizi ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emreder. Bununla Allah size ne güzel öğüt verir. Doğrusu Allah işitendir, görendir. Adalet diğer tüm erdemlerinde ana ölçüsüdür. Bel kemiğidir. O yüzden adaletin aşırı uçu yoktur. Sadece zıttı vardır. Yani adaletin zıttı zulümdür. Bunu küçük bir şema olarak da buraya aldım. Eğer bir kişide adalet varsa çocuklarım, uzlaşma, doğruluk, dürüstlük, sadakat, ülfet, güvenilirlik, hakkı gözetme var demektir. Eğer adalet yoksa bir yerde zulüm vardır, haksızlık vardır, yalan, hıyanet, kayırmacılık gibi özellikler var demektir. İkinci erdemimiz hikmet. Hikmet, bilgelik, yerindelik, isabet etmek, uygunluk anlamlarına da gelir. Terim olarak hikmeti, varlığın anlamı ve hakikatini bilme, ilim ve akıl ile hareket etmek, bir şeyi körü körüne değil düşünerek yapmak olarak tarif edebiliriz. İnsanın Allah'ı gereği gibi bilmesi ve kişiyi cahilce davranışlar yapmaktan alıkoyduğu için hikmete bilgelik ismi de verilir.
Hikmet erdeminin iki aşırı ucu var. Bunu bir çubuk gibi düşünün. Artı ve eksi kutbu olan. Fazlası, yani hikmetin fazlası, aşırılığı, bu dengede olmama durumu demektir. Yani dengesiz hali, ifrat ve tefrit. Allah'ın istediği şey denge. O yüzden her erdeminde bir ifradı, bir tefridi var. Yani bir aşırı fazla ucu, bir de eksik aşırı ucu. Tablomuzda da bunu gösterdik. Fazlası hikmetin hilekarlığa varacak bir kurnazlık. Hani böyle şeytana pabuç çıkarır deriz ya. Doğruyu yanlış, yanlışı doğru gösterme becerisi. Diğer eksik olan aşırı ucu ise karını da zararını da bilemeyecek kadar anlayışsız, akıl melekesini kullanamayan ahmaklıktır. Tabloda da görüyorsunuz. Eğer bir yerde bir kişide hikmet varsa orada basiret vardır, feraset vardır, anlayış, kavrama. Eğer bir yerde ya da bir kişide hikmet yoksa cehalet vardır, unutma, anlayışsızlık, öngörüsüzlük. Diğer erdemimiz iffet. İffet, haramlardan uzak durma, kötü söz ve işlerden kaçınmak, namuslu olmak, terbiyeli olmak, doğru, dürüst ve ahlaki değerlere bağlılık üzere yaşamak demektir. İmandan bir parça olan iffet, yani haya duygusu bütün hayırların temelini, her türlü kötülük ve çirkinliğin de zıttını oluşturur. Peygamber Efendimiz hayatımızda iffetin lüzumunu bize göstermek için bize bir dua öğretmiş ve kendisi de bu duayı sıkça yapmıştır. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği dilerim. Bu hikmetin iki aşırı ucundan bahsedelim. Fazlası olan aşırı ucu, insanın helal haram, namus, haya gibi hiçbir insanı erdemi dinlemeden tıpkı bir hayvani içgüdüyle arzuladığı şeye saldırması. Yani burada edepsizlik ve hayasızlık görüyoruz fazlalığında. Eksik derecesinde ise dünya nimetlerine karşı hiçbir arzu duymaması, helal bile olsa bundan nasiplenemeyecek kadar silik ve sönük bir tavır üzere olması olarak onun da e, eksik e, durumunu yine tabloda olduğu gibi gösterdik. Aşırı ucu, dengeli hali, eksik ucu. Yani ne ifrat ne tefrit, ne aşırı e, fazlalık ne de aşırı eksiklik. Dengeli olma durumu. Eğer bir yerde bir insanda iffet varsa çocuklar, haya, namus, incelik, ahlaklılık, sabır, kanaat vardır.
Peygamber Efendimiz öyle buyurur. Alenen insanlar ahlaksızlığı yapmaya başlayıncaya kadar kıyameti beklemeyin. Eğer açıktan ahlaksızlık, fuhşiyat yapılıyorsa artık kıyamet yaklaşmıştır buyurur. O yüzden iffet varsa bu burada bir ahlaksızlık, hayasızlık söz konusu değildir. Eğer iffet yoksa orada işte hayasızlık, açıktan hayasızlık, iffetsizlik, dedikodu, alay, kötü zan, yalan ve aldatma var demektir. Sonuncu erdemimiz, yani dördüncü erdemimiz cesaret. Buna şecaat de denir. Kahramanlık yani, yiğitlik. İslam dini Müslümanların canlarını, mallarını, namuslarını, vatanlarını ve dinlerini korumak için cesur olmalarını ister. Hatta Kur'an-ı Kerim'de bir müminin bire on olarak bir kafire üstün gelme kabiliyetinin olduğundan bahseder. Sonra Allah-u Teala diğer bir ayetinde bu en az bire ikidir der. İnsanın kendini ve değerlerini koruması ve savunması için Allah'ın insanı fıtratına vermiş olduğu bu öfke, gazap yeteneğinin de elbette iki aşırı ucu var. Fazla olan aşırı ucu korkulacak şeylerden bile korkmaması demektir ki bu da iyi bir şey değil, çünkü Allah'tan da korkmaz. Ve tehlikeli bir durumdur bu. Adaleti tahrip eder. Zulüm ve işkencenin, hadsizliğin, haksızlığın sebebidir. Yani cesaret saldırganlık değildir. Cesaret haksızlık değildir. İşte aşırı olan da hak, hukuk, Allah demeden saldırma söz konusudur. Eksik aşırı ucunda ise buna ödleklik, korkaklık, aşırı pısırıklık diyebiliriz. Hiçbir değeri ve hakikati koruyup savunamayacak kadar ödleklik, korkaklık olarak alırız. Bunu da yine şema olarak gösterdim, görüyorsunuz. Ortası ise yine dengeli olan kısmı ise cesaret ve şecaat dediğimiz durumdur ki insan Allah'ın ona bahşettiği değerleri korumak için gerekirse canını bile vermekten çekinmez, çekinmemeli. Ama bu cesaretli, bu canını vermekten bile çekinmeyen şecaat sahibi kimse kimsenin hukukuna tecavüz etmez, haksız yere kimse ondan korkmaz. Cesaret olmadan ayakta durmak mümkün olmadığı gibi adaletin ikame edilmesi, yerleşmesi de mümkün değildir. Cesaret varsa orada sabır vardır, metanet, atılganlık, tahammül vardır, hilim vardır, aklın gücü vardır, özgüven vardır.
Eğer cesaret yoksa orada ya da o kişide korkaklık hakimdir, pasiflik, öfkelenme, gazap, gaddarlık, acımasızlık, dengesizlik söz konusudur. Bugün dört erdemimizi sizinle birlikte işledik. İnşallah faydalı olmuştur. Bu arada şecaat deyince, cesaret, kahramanlık deyince aklıma gelen Aslan Bey'in Dombra şeyini de buraya not aldım. Belki dinlemek istersiniz. Allah'a emanet olun, hayırda kalın. Görüşmek üzere.